Magic Box Jale'nin aynasını sunar.
Değerli izleyicilerimiz, Jale'nin Aynası stüdyolarından merhaba. Yine tüm enerjimizle geldik. Yalansa Söyle bölümümüzle ekranlardayız. Dolu dolu geldik. 2022'nin son programında ekranlardayız değerli takipçilerimiz. Tabii ki son yıllarda zor günler yaşadık. Hala yaşanıyor. İnşallah 2023 hepimize hayırlı, uğurlu, bereketli. Önce tabii ki sağlık dolu bir yıl gelir, kapımızı çalar. İnşallah diyorum, hep birlikte tüm dünyaya, tüm insanlığa barış, sağlık ve mutluluk diliyoruz. Evet efendim, ilk önce ne diyoruz? Facebook sayfamız Jale Kaynak Urun. Instagram sayfamız Jale Kaynak Urun. YouTube sayfamız Jale Kaynak Urun ve Jale'nin aynasında sadece programlarımızı izleme fırsatı bulabilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, dolu dolu bir programla geldik. Bu hafta neleri ele alacağız? Bayağı konularımız var yine sizlerle paylaşmak istediğim. Evet, öncelikle estetik. Evet, biz hanımlar için son yıllarda çok önemli olan, hepimizin hayatına gelen, yıllar önce belki de aman yok, ben asla yaptırmam, ben asla estetiğe karşıyım diyen şu an herkes güzel yaşlanmak adına estetikçilerin kapısını çalıyor. Bazen büyük konuşmamak lazım, değil mi ya? <laughs> Demek ki vakti ve zamanı gelince hepimizin ihtiyacı oluyor değerli takipçilerimiz. Çünkü hepimiz tabii ki yaşlanıyoruz. Asla ve asla estetikle de hiçbirimiz 20 yaşında olamayız. Bunu bir kere anlayalım, bunu bilelim. Bunun bilincindeysek, bunu rafa kaldırdıysak zaten mutlu insanız. Her yaşın güzelliği vardır. Her yaşta kendine göre dolu dolu güzellikler yaşayabiliriz. Ve ne oluyor? Güzel ve bakımlı yaşlanıyoruz. Ne yaparsak, doğru kapıları çalarsak, doğru kişilerin ellerine kendimizi teslim edersek, cerrahi müdahalede düzgün, bilinen, hakikaten güzel ameliyatlar yapan doktorların kapısını çalalım. Medikal estetikte de aynı keza bu şekilde doğru doktorların kapılarını çalalım ki evimize geldiğimizde mutlu, mesut bayanlar olarak evimize geri dönelim. Merdiven altından bir kere vazgeçelim. Sevgili bayanlarımız, sevgili arkadaşlarımız, sevgili takipçilerimiz, hepimizin etrafında gördüğü ve hala ve hala maalesef devam eden merdiven altı olayları bitmiyor. Bitmeyecek de. Bu haberlere çıkıyor, gazetelere çıkıyor, internet sayfalarına çıkıyor.
Ama çoğumuz hala ve hala akıllanmıyoruz. Bu insanlar bu kadar başarılı olsa zaten kendi yerleri olur. Ha kendi yeri olup da insanlar ulaşamıyor diye misal veriyorum. Viyana'da çok iyi bir medikal estetik yeri var. Oraya gidiyoruz. Buradan insanlar oraya ulaşamıyorlar ya da bayanlar 45 dakika yol gitmek istemiyorlar. Ne olur bir gün organize edilir. O medikal estetikte görevli olan arkadaşlarımız burada uygun, hijyenik bir ortamda belki de onları ziyaret etmek isteyen kişilere gelir, burada onlarla görüşürler ya da işlemde bulunurlar. Doğru ve hijyenik ortamda. Doğru ve hijyenik diyorum. Arkadaşlar çok önemli. Yattığınız yer hijyenik olmalı. Size bir işlem yapılırken o dezinfekte edilmeli. Sizden bir kan alındıysa o dezinfekte edilmeli. Yani herhangi bir bezle, herhangi bir şeyle tutulmasın. Bunlar çok büyük travmalar açabilir hayatınızda. Ya da yanlış yapılan iğneler dudağınızı yamultabilir, yüzünüze felç olabilir, dağlara taşlara, efendime söyleyeyim bitmeyecek, hayatınızdan gitmeyecek hasarlar hayatınıza gelebilir. Eğer kötü bir yere o iğne bilinçsiz bir şekilde vurulduysa. Geçenlerde şuna şahit oldum. Abla ya dedi, Türkiye'ye gidiyorsunuz dedi. Türkiye'ye giden varsa dedi bana getirsin botoks iğnesini. Ne olacak ben görüyorum dedi. Tık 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 o orama burama onu dedi enjekte ederim. Şok. Şok oldum. Şaka mı yapıyorsun sen dedim. Ciddi misin? Bizimle mi dalga geçiyorsun diye iki sefer sordum. Hayır dedi, ciddiyim, kesinlikle şaka yapmıyorum abla dedi. Yani onu ne kadar basit görüyor. O küçük bir iğne dedi, ben tık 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 her yerime zaten onu enjekte ederim. O çok çok paraları ödemek zorunda kalmam dedi. Buna ne diyorsunuz? Yorumu size bırakıyorum. Gerçekten yorumu size bırakıyorum. Yahu kötü bir yere denk gelir. Bir sinirinize denk gelir. Neler olabilir? En kötü interneti açın. YouTube'ları izleyin. Oradan araştırın, bakın, görün neler başınıza gelebilir. Derken arada böyle bir ortalığı bir yumuşatalım. Biz fazla böyle yukarı yukarı gittik. Neyle devam ediyoruz şimdi? Çocuklarımız oyun parkında. Evet, çocuklarımız biz haftada bir neredeyse oyun parkına, kapalı oyun parklarına havalar soğuk olduğunda çocuklarımızla birlikte gidiyoruz sevgili takipçilerimiz. Lütfen onlara vakit ayırın. Olur mu? O kadar çabuk büyüyorlar ki, o kadar çabuk sizlerden bizlerden uzaklaşabiliyorlar ki arkadaşları olacak, sevgilileri olacak, aşık olacaklar ve siz onlarla artık öyle elinden tutup da bir yere gidemeyeceksiniz, oynayamayacaksınız. Şu an yanınızdan hadi ya git, şu an olmaz, vaktim yok, biz bunu yapamayız dediğiniz her şeye pişman olacaksınız. Gerçekten. Çünkü çocuğunuzla değerlendirdiğiniz her dakika, her dakika, her saniye o kadar değerli ki. Ona aldığınız oyuncak, ona aldığınız kıyafet, Maneviyat, maddi değil, manevi hediyeler önemli. Her şeyi alabiliriz ama eğer vaktimiz yoksa bir çocuğa bunun hiçbir anlamı yok. Konuyu fazla uzatmıyorum, bu konuyla ilgili bir gün inşallah program da yapacağız ama şimdi oyun parkına gidiyoruz. Başka başka günlerden harmanladık sizler için. Çocuklarımız nasıl eğleniyorlar? Onları bırakın. Biz dahi koca insanlar olarak o Alasmaldık şarkısında tekrar geleceğiz diyen şarkıda hepimiz eğleniyoruz. İyi seyirler.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess.
Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional.
Evet, güzel oyun parkımızdan sonra biz yine buradayız ve devam ediyoruz. Estetikle ilgili çok dikkat edelim. Sevgili bayanlarımız, sevgili kardeşlerimiz lütfen. Burnunuzu ameliyat ettiriyorsunuz ya da herhangi vücudunuzda bir yere karar verip ameliyat ettiriyorsunuz. Lütfen bu işi bilen insanlarla bir araya gelin. Herkese inanmayın. Herkese güvenmeyin. Bu medikal estetik olsun, bu cerrahi işlem olsun. İkisi içinde. Çünkü o kadar çok türedi ki, o kadar var ki etrafımızda. Bir duyuyoruz. İşte ben bu pazar günü gittim, şu doktorla görüştüm. Ben bu pazar gittim, bu medikal estetikle görüştüm. Şununla görüştüm, bununla görüştüm. Herhangi işte bir devletten gelmiş. Şimdi ülke burada vermek istemiyorum. Şuradan gelmişler, bu aracı olmuş. Şu an. Yahu aracılar kendi keyfine bakar. Kendi kazancına bakar. O neden yapıyor aracılığı? Kimse annesinin babasının keyfine yapmıyor bu işleri. Tabii ki kazanacak. Bu da doğaldır. O yüzden size övecektir, iyi diyecektir. Bir kere araştırın, bakın. Kendiniz zaten içten içe güvence duyuyorsanız gerisini de araştırın ve bakın. Yani bir işlem zaten çok ucuzsa beni düşündürür. Bunun hastanesi var, bunun cerrahi müdahalesi var, bunun ilacı var, bunun her şeyi var. Orada hemşiresi var, çalışanı var, oyu var, buyu var, şuyu var. Yani size zaten bedava yapamaz, mümkün değil. Bu kadar pahalılığın, bu kadar her şey yukarıdayken bir doktor size çok ucuz fiyat veriyorsa zaten orada bir düşünürüm. Gerçekten düşünürüm. Çünkü bu sizin yüzünüz, bu sizin vücudunuz size çok şeylere yol açabilir. Bir ara bir doktor televizyonda çok reklam yapıyordu. Hiç unutmuyorum.
Ben o dönemde Kanal 7 Avrupa'da program yapıyorduk arkadaşlarımızla birlikte. Yani daha doğrusu o programda ben sunuculuk yapıyordum. Biri ağlaya ağlaya bir gün beni aradı. Jale'cim böyle böyle oldu dedi. Ben gittim dedi, karın ameliyatı oldum. Karın gerdirme ameliyatı. İşte vücudumda birkaç yere daha böyle dikleştirdik. İşte yağları aldırdım. O oldu, bu oldu. Dedim neler oldu? Çok kötü durumdayım Jale'cim dedi. Vücudum daha kat kat oldu. Anlatılmayacak bir şekilde deforme oldu vücudum dedi. Ve o dönemde başka estetikçi arkadaşımızla biz röportaj yapmıştık. O kişiyi de tanıyordu. Dedim neden? Yani bir doktor bunu hastasına neden yapar? Yani herkes iyisini yapmak ister. İsmini karalamak ister mi? Kötülemek ister mi? Asla istemez. Yani hiçbirimiz ister miyiz? Yani kuaförde biri geldiyse saçını yakmak ister misiniz? Ne bileyim bir yere yemeğe gittiyseniz yanık yemek önünüze gelse yer misiniz? Yani gibi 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 o kadar çok misaller var ki. Neden dedim böyle oluyor? Jale'cim dedi, bir doktor dedi eğer sabah 5'te ameliyat etmeye başlıyorsa ertesi sabah 5'e kadar işte televizyonda reklam yaptı. Çok hastası var. Aman ben bu lale devrimi kaçırmayayım. Hepsini ameliyat edeyim derse dedi. Bir düşünsenize 24 saatten sonra hangi insan evladı çalışabilir dedi. Yorumu size bırakıyorum. Yani bunu bir estetik cerrahı bana bu şekilde bu doktorların yanlışlarının genelde bundan olduğunu açıkladı. Tabii bir de başarılı olmayanlar var. Bu da var maalesef ki dilerim her işte işi bilen ele alsın. Yani bu kuaförlüktür, bu müzisyenliktir, bu şarkıcılıktır, bu sunuculuktur, bu doktordur, her ne olursa olsun herkes lütfen bildiği işi yapsın ki verimli olalım, güzel şeyler verebilelim. Anlattığımızı anlattığımız zaman ilk önce kendimiz inanalım. İnanmadığımız hiçbir şeyi hiç kimseye anlatmayalım lütfen. Siz inanmıyorsanız zaten o karşıdaki insanı inandırmak en büyük ayıptır, günahtır. Ve şunu buradan eklemek istiyorum. Karar verecekken iyi düşünün. Bugün çok büyük starlar dahi, buradan isim vermeyeceğim ama araştırdığım, duyduğum, gördüğüm çok büyük starlar 7 tane cerrahi doktorun kapısını çalıyor. Ondan sonra o büyük ameliyatlara karar veriyorlar. Bu facelifting'tir, bu işte karın germedir, bu herhangi vücudun bir yerinde düzeltmedir. Ne demek bu, düşünebiliyor musunuz? 7 tane doktorun kapısını çalmak ve bir arkadaşım daha var, kendisi avukat, facelifting istiyor. 2 senedir düşünüyor. Kendisi de 4-5 doktor oldu. Dinliyor doktorların fikrini. Hatta bir doktor demiş ki Hanımefendi demiş, siz daha 44 yaşındasınız. Hangi facelifting'den bahsediyorsunuz? Biraz kilo verin. Çünkü demiş bu kiloyla ben şimdi buraları gerersem siz de arada kilo verirseniz tamamen deforme olursunuz. Bu da çok önemli. Buna da dikkat edin. Gittiniz, misal veriyorum 90 kiloyla facelifting yaptırdınız. Sonra tak 70 kiloya düştünüz. O facelifting falan kalmaz. Eğer kesilecek biçilecek bir yerde kalmadıysa eyvahlar olsun. Ömür boyu bittiniz. Ki bir tane daha arkadaşımızı tanıyoruz. Bu işin içinde olan, bu işle kavrulan, bu işin içinde pişmiş pişmiş biri anlatacağım. Ama ilk önce nereye gidiyoruz? Röportajlarımıza gidiyoruz. Keyifli röportajlarımızı ekranlara getirmek istiyoruz. Gerçekten çok güzeldi. Böyle halkla iç içe olmak her zaman güzeldi. Onlarla herkesle farklı bir sohbet geldi, çıktı ortaya. Sorduğumuz sadece 2022-2023 ama farklı ortamlar, farklı atmosferler bize çok güzel şeyler ekranlara taşımamıza sebep oldu. İzleyelim efendim hep birlikte. Daha sonra estetikle devam edeceğiz.
Yapalım.
2022 nasıl geçti?
Vallahi sağlık açısından iyi geçti. İşler açısından orta şekerli. Sonuna geldik daha çok şükür.
Çok şükür. 2023 neler bekliyoruz?
Herkese sağlık, mutluluk, huzur diliyoruz.
Çok ben de katılıyorum.
Biz de aynı onları bekliyoruz. Başka da bir şey beklediğimiz yok.
İnşallah abicim. Aslında sayı değişiyor, yaşlanıyoruz ama yine de Allah sağlık, huzur, mutluluk versin.
Aynen.
Bol bereketler versin.
Cümlemize inşallah. Herkes sağlıklı, huzurlu olsun geçsin.
Dükkan zaten... Abin inşallah, dükkan zaten yeni haliyle böyle muhteşem oldu arkadaşlar. Geçen hafta da reklamlardaydı. Hakan görüşürüz ablacığım. Evet, görüşlerimizi aldık Murat abiden de. İnşallah sağlık, huzur, mutluluk, hepimiz bunu istiyoruz. Koronadan sonra ne isteyebiliriz ki?
İnşallah.
Değil mi ya?
Aynen öyle.
Yalnız cevizler 10 numara abi.
Tadına bakabilirsiniz.
Herkese tavsiye ediyorum. Ben paket paket <laughs> almış durumdayım ve bol bol vitaminler alıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sen her halinde güzelsin aşkım.
Ay şuna bak.
Bebişim 2022 nasıl geçti?
Ay çok kötü geçti ya.
2023'ten neler bekliyorsun?
Para. <laughs> Bolca şaka yok ya şaka. Sağlık. Gerçekten çok sağlık diliyorum. Çünkü bayağı çok ağrı çektim ben bu sene ya.
Değil mi ablacığım? Allah sağlık.
Baksana hala yüzüm şey iyileşmiyor ya.
Olsun, onları görmüyoruz. Bak kamerada yok onlar.
Ay evet ya çok güzel bu arada.
Onları biz yok ediyoruz. Aa, <laughs> biz onları yok ediyoruz.
<laughs> Hemen app'in şeyini istiyorum, linkini.
Hemen app'in linkini yolluyoruz.
Ya ansonsten gerçekten.
FaceApp'larımız hepsi artık muhteşem biliyorsun. İstediğin kadar makyaj yapma.
Ya voll.
FaceApp'la tak tuk tak makyaj yapılıyor, saçlar oluyor.
Voll acayip baksana.
Tabii ki.
Voll Abdekraftlar.
Ya biz böyle takipçilerimizi güzel çekiyoruz da yani <laughs> bize röportaj versinler diye. Canımın içi inşallah sana 2023'te hayırlı kısmet diliyorum.
Aynen çok güzel. Hayır.
Bol bol çocuklar diliyorum.
Allah korusun.
<laughs> Kim o?
Hayır.
Bak sesler geliyor arkadan, kim o? Tabii ki canım, her şeyin hayırlısı.
Hayır. Tamam canım. Tabii sen kendi gezdin tozdun. Sonradan evlendin. Bizi de hayatı zindan etme dersin.
<laughs> Aa, bence de.
Almıyoruz diyoruz. Sana uyuyoruz almıyoruz.
Zamanı gelince evlenirsin bebişim. O zaman hemen evlendirmiyoruz seni, tamam mı?
Aynen öyle. Aynen öyle vallahi.
Ama çocuk çok tatlı bir şey kız.
7-8 tane yeğenim var ya.
Aa, yeğen başka, çocuk başka.
Ama 8'den Hayır. Bekleyin sonra. Daha var.
Biz kızımızı vermiyoruz kardeşim, tamam mı? Hadi öpüyoruz, sağlık, huzur, mutluluk, para diliyoruz o zaman sana.
Aynen öyle. Aynen bolca.
Bolca aşko.
Bolca ay. Aşkım bolca.
<laughs> Bolca.
Ay.
İlhan abicim şimdi Trakya'ya selam göndermezsek olmaz.
Efendim?
Bak seni izleyenler buradan.
TV Susaklara herkese çok çok selam.
Memlekete selam olsun değil mi?
Yani ya Türkiye'mize selam olsun.
Öyle.
Trakya'sı bilmem neyi yok.
Değil mi? Memlekete selam olsun herkese tabii ki.
Biz gurbette olduğumuz için Türkiye'miz burnumuzda tütüyor her zaman.
Her zaman özlüyoruz memleketimizi tabii ki.
Yani yapacak bir şey yok.
Ama böyle Türk marketlerimizde de kendimizi evimizdeki gibi hissediyoruz yani. Bunu söyleyebiliriz değerli takipçilerimiz. Teşekkür ederim abicim. Eve herkese selamlar.
Bir şey değil. Aleyküm.
En güzel meyveyi, sebzeyi burada bulabiliyorsunuz her istediğinizi. Öncelikle canım abicim bir ismini söyle bize.
Ahmet.
Ahmet abicim memleket neresi?
Aksaray.
Aksaray. İlhan abi gitti bak, İlhan abinin memleketi bildiğimiz için sormadık. Trakya gitti biraz önce. Aksaray gelsin bu tarafa doğru. Aksaray'a selamlar olsun. Abicim 2022, 2023'e doğru gidiyoruz. Aslında sayı pek önemli değil ama yine de klasik sorumuz tabii ki. 2022 nasıl geçti?
Güzel geçti diyelim. İnşallah 2023 daha güzel olur. Şu hastalıklar biter, şu krizler geçer.
İnşallah.
Bütün dünya barış içinde, huzur içinde 2023 dileğiyle.
Dileğiyle. Bol bereketlerimiz olsun. Bol bol İnşallah abicim.
Hayırlısı olsun inşallah diyelim. Daha hayırlısı olsun.
Ağzına sağlık, teşekkür ediyoruz. Etler ne günü en taze geliyor buradan?
Bize etler pazartesi gelir, salı gelir, balıklarımız salı günü gelir. Zepseyi haftada 2 gün getiriyoruz.
Evet.
Pazartesi, cuma olmak üzere.
Evet.
Böyle sürekli.
Balıkları da haftada 1-2 tüketelim muhakkak. Çok önemli sağlığımız için.
Yani evet. Balık sezonu şu an.
Balık sezonu şu an. Evet, teşekkür ediyoruz. Çıkın çıkın gelin diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Abicim şimdi 2022'nin son günlerinde 2023'ten beklentilerim.
Ne bekliyorsun?
Vallahi her zaman bu klasik sorular <laughs> aslında. Yani bir sayı değişiyor ama.
Vallahi bu ya korona şeyinden sonra öncelikle sağlık bekliyoruz.
Değil mi abicim? Allah, amin.
Herkese sıhhat, sağlık. Bir de Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu bekliyoruz.
Aa, benim oğlum bunu görürse çok mutlu olacak bak böyle. Ama ceket...
Herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler.
Abi ceket de çok yakışmış ya. Güle güle kullan valla.
Teşekkür ederim. Eskidi ama yenisine sağlık.
Olsun. <laughs> Eskiyince sen bunu bize ver dermişim. <laughs> Evet arkadaşlar, 2023'ten happy güzel günler diliyoruz. Sağlık, huzur hep beraber diliyoruz. Saçlarınız çok güzel oldu. Güle güle kullanın kızlar.
Teşekkür
Yine bekleriz. Vallahi artist gibi de çıktınız bak. Kendinizi görün. <laughs> Neşeniz eksik olmasın. Canlarım benim. Görüşürüz. 2022 nasıl geçti aşkısı?
Güzel geçti.
2023'ten beklentilerin?
Sağlık, huzur, mutluluk aynen.
Mutluluk.
Getirmesini diliyorum.
Hepimizin beklentileri. Son zamanda çok hastalıklar var çocuklarımızda.
Aynen.
Hakikaten bu kadar da ciddi olma. <laughs> Vaynur, sen Vaynur olamadın şimdi. Olmadı aşkım. Yani sen böyle çıkıtı çıkıtı bir hatun olduğun için şimdi böyle ciddi ciddi bakınca ben de bir düşündüm ne oluyoruz diye. Ben sana bir şey soracağım. Ben bir şeyi çok merak ediyorum. Biliyor musun güzel arkadaşım? Sen eşinle nasıl tanıştın?
Gülmüşündür hep. Adam sana evlilik teklif ettiğinde ne yaptın kız?
Gülmek üzere.
Gülmek üzere. <laughs>
Allah'ım.
Vallahi beni de gülmek krizine soktu burada. Evet, 2023'ten kahkahalar bekliyoruz, neşe bekliyoruz, güzellik bekliyoruz.
Aynen. Neşe, bol kahkaha.
Huzur, sağlık, mutluluk hepsini bekliyoruz değerli takipçilerimiz. Şimdi yeni yıldan beklentilerimizi bir söyle abi, ne bekliyorsun?
Ve yeni yıldan beklentilerimiz şu, ben Nermin'i hani 15-20 gün sonra gönderirim sana o dediğim şeyi hani buradan oradan daha da gençleştireceksin.
<laughs>
Demiştim ya.
Bakım, bakım yapalım diyorsun.
Bakım bakım.
Gerçi değişen sadece sayılar abicim.
Ama sadece Nermin'e değil bana da
Değil mi?
Sağlık, sağlık bekliyoruz, sağlık bekliyoruz.
bakım lazım. Sağlık, huzur, mutluluk.
Amin. Amin inşallah her zaman.
Hepimize.
Bak size bir şey söyleyeceğim. Siz şimdi ikiniz de çocuklarla ilgilisiniz değil mi? Çocuklarla ilgili işler yapıyorsunuz. Ben şimdi yaşamış tecrübeli bir anne olaraktan şunu buradan söylemek istiyorum. Okul öncesi diyorlar ki çocuklara hiçbir şey öğretmeyin. Sıfır çocukları okula yolluyoruz.
Evet.
Ama ben şunu gördüm, o büyük bir eksik oluyor. Daha sonra bunu lütfen buradan izleyicilerimize söyleyelim.
Evet. Evet.
Okul öncesi çocuklarınızı eğitimli, bu işi bilen insanlarla eğitin. Siz ne diyorsunuz?
Ya şimdi şöyle, ailede çocuk nasıl yetişirse devamı öyledir.
Aynen.
Evet. Hani çünkü ailede çocuğumuzu yetiştirmemiz lazım ki devamını biz getiririz.
Değil mi? Şimdi Erol Bey,
Güzel. Evet. <laughs> Erol, Bey,
Erol Bey. <laughs> Erol abicim bak, Erol abicim canım.
Erol. Beni zaten herkes tanıyor Erol abi diye.
Değil mi? Canım benim.
Evet.
Şöyle söyleyeyim size. Zaten çocuklarımız ayak izlerimizin peşinden geliyor.
Evet.
Sadece sözler yetmiyor. Ama ben şuna inanıyorum.
Eğitim.
Okul öncesi çocuklarımızı bilgili insanlarla eğitime yollayalım. Yani A'yı, B'yi, C'yi, D'yi bilsinler.
Evet. Her şeyi daha çatal bıçak tutmasından, ayakkabısını giymesinden, ceketini giymesinden, hani oturmasını, kalkmasını, her şeyi öğrenmesi lazım.
Yani
Hadi Jale, çok teşekkür ederim.
evet, inşallah herkese saygılar.
Bir dahaki sene görüşmek üzere. Mutlu yıllar herkese mutluluk getirsin. Hadi bakalım.
Sağlık, huzur getirsin inşallah.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Bahsedelim. Hani aslında ben bunları yeni yıl mesajı olarak değil de böyle insanların duygularını buradan paylaşmak istiyorum. Bir gün inşallah uzun uzun bir röportaj da yaparız seninle.
İnşallah.
Hayatla ilgili yaşadıklarınla böyle bölümlerimiz olacak. İşte evlilikti, evlenmekti, bekardı. Bir nebze de olsa gençlerimizin şöyle yüreğine, gönlüne dokunmak, onlara fikir vermek. Ben bildiklerimi, yaşadıklarımı aktarmaya çalışıyorum. Bir de tabii ki sizlerin fikirleri, düşünceleri de buradan gençlerimize bir iki cümle söylersek bence her zaman işe yarar.
Böyle belki bir gün böyle kulakların arkasında küpe olur.
Küpe olur. Hı hı.
Ya ben bunu duymuştum der. Senin hayallerinden şöyle bir kısa bir bahsedelim.
Vallahi o kadar çok şey yaşadım ki hangisinden bahsedeyim. Ama gelecek için çok güzel şeyler, duygular taşıyorum içimde.
Seni fazla yormuyorum. Değerli takipçilerimiz, şimdi Instagram sayfanı bana buradan gösterir misin?
Ha,
Şöyle çevirelim, şöyle çevirelim buraya. Seher çok güzel pastalar yapıyor.
hemen açıyorum.
Pupcake'ler, popkekler. Benim doğum günüme, belki burada montajcı arkadaşımız şurada kısa bir benim Minnie Mouse, Mickey Mouse pastamı gösterir.
Evet.
Böyle pastalar, börekler.
Ha.
Seher'i Instagram'da bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Sayfanın adını da söyleyelim.
Sehel 71.
Sehel 71 de bulabilirsiniz.
71. Evet.
Güzel pasta. Bir şeyin dış görüntüsü güzeldir ama bir de içi de güzel olması lazım.
Çok teşekkür ederim.
Tıpkı insanlarda olduğu gibi senin hem el lezzetin güzel hem insanlığın, her şeyin çok güzel arkadaşım.
Çok teşekkür ederim. Çok, çok sağ ol.
Doğum günlerinize, özel günlerinize Alaz'ın şimdiden pastasını ısmarladık.
Evet.
Allah'ın izniyle Fenerbahçeli pastamız hazırlanacak inşallah yakında.
Evet.
Siz de çocuklarınıza isterseniz eğer Seher'e ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik ne diyoruz? Hoşça kalın, dostça kalın.
Kendinize iyi bakın.
2023 inşallah tüm dünyaya hayırlı.
Magic Box Jale'nin aynasını sundu.